Bakın size olacakları söyleyeyim. Bir genel af mutlaka çıkacak. Bunun başka yolu yok. Genel af çıkacak. Mevcut bir kere hapiste terör suçlularının büyük bir bölümü cezalarını çekmiş, yani çıkacak affın niteliğine göre. Bir kere özgürlüklerine kavuşacak, serbest kalacaklar. İki, bu af devam eden bütün davalara sirayet edecek. Çünkü sen hapistekini affediyorsan e, aynı suçtan henüz mahkum olmamış, davası bitmemiş olanlar var, ondan düşecek. Bunun düşmesi sonucunda bugün abuk sabuk nedenlerle görevinden alınan, yerlerine kayyım atılan belediye başkanları dönecek, dönmek zorunda. Fakat genel af deyince tabii bunun sirayetini bir siler. Öyle sadece P K K'lılar ya da terör bilmem ne ki zaten bugün hapishaneler hep terör bahanesiyle tutuklanan insanlarla dolu. Ve başta gezi olayları. Türkiye'de yüz aydınları tamamen intikam amaçlı bir şekilde maalesef hapishanelerde süründürülüyor. Can Atalay milletvekili seçildiği halde göreve gelmiyor. Bunlar hep anayasa suçları. Bunlar giderilecek. Kavala çıkacak. O Demirtaş çıkacak. Ama bir şey daha söyleyeyim. FETÖ, FETÖ, FETÖ diyor. Deri göğü inlettikleri o Cebar davasından yargılananların da çoğu serbest kalacak. Bunun başka yolu yok, bakın söyleyeyim. Olsun olmasın anlamına söylemiyorum. Eğer böyle bir çağrı yapılıyor ve siz de silahlar bırakıldığı kabul ediyorsanız ve demokratik tedbirler olacak diyorsanız öncelikle bunları yapmak durumundasınız. O zaman şu anda terörle ilgili süren bütün davalar çökmesi lazım. Başka türlü halledemezsin. Başka türlü hani barış diyorlar ya, barış böyle olur. Efendim teröristi mi affedeceğiz? Ya kardeşim hepsi terör şey değil ki. Bir, sen en büyük terör örgütüne şey yapıyorsun. Diyorsun ki tamam silah bıraktı. Peki silah bıraktı, gel teslim ol şimdi. Edebiyat olarak onu yapıyorlar. Gelsin teslim olsun, Türk adaletine hesap versin. Hakikaten o hiçbir zaman onu dünyanın hiçbir yerinde diyor. Yani İrlanda'da çözdükleri zaman İRA olayını bitirdik dedikleri zaman bütün İRA militanlarını alıp da yargılamaya falan kalkmadılar. Tam tersi hapishanelerde boşalttılar, tamam arkadaş bu iş bitti dedi. Ve ama ben onun izde kan var, cüzü var var. E o zaman zaten çözemiyorsun. Ya öyle yapacaksın ya yaramayacaksın. Bütün mesele bu. Ve Türkiye oraya doğru hızla gidiyor. İşte o zaman Serap Yazıcı neden alındı? İşte bunları çok ustaca sokması lazım. Mesela ben size söyleyeyim, en önemlilerinden bir tanesi anayasadaki Türklük konusu. Şimdi altmış altıncı madde var. Bakın size onu okuyayım. altmış altıncı madde.
Diyor ki Türkiye devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür. Türk babanın veya Türk ananın çocuğu Türktür. Vatandaşlık kanunun gösterdiği şartlarla kazanılır ve ancak kanunda belirtilen hallerde kaybedilir. Hiçbir Türk vatana bağlılıkla bağdaşmayan bir eylemde bulunmadıkça vatandaşlıktan çıkarılamaz. Vatandaşlıklardan çıkarmayla ilgili karar ve işlemlere karşı yargı yolu kapatılamaz. Şimdi buradaki bütün temel şey şu. Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür. Yıllardır bu tartışılıyor. Mesela bu maddeyi değiştirecekler. Nasıl yapacaklar? E gerçi yıllardır konuşuyoruz bunu. Çoktan yapılabilirdi. Bakın şöyle bir cümle konulabilir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkese Türk milletidir. Şimdi Türk, Türk denince ırk, aidiyet çıkıyor. O zaman diyor ki arkadaş ben diye Türk'üm. Ama Almanya'daki Fransa'daki gibi. Vatandaş olana Fransız milleti, Alman milleti. Buna da Türk milleti. Bunu getirecekler. Bunu nasıl yazacaklar bilmiyorum. Ama mesela işte çıkıntılar oluyor. Bir neydi? Bir eski başbakanlardan işte İstanbul'da yeni diye İmamoğlu'na karşı ilk. Neydi o adamın adı ya? Binali Binali Yıldırım. Zaten diyor artık Türklüğü çıkarmak lazım. Tabii şimdi öyle söylediğiniz zaman reaksiyon alırsınız. Ama bu hale getirilmesi çoktan beri zaten konuşuluyor. Ha kişisel olarak baktığım zaman beni çok rahatsız etmiyor. Yani ille vatandaş olan herkes Türktür. Yani. Türk milleti denir. Yani bu ülkede yaşayanlara Türk milleti denir. O kadar. Bunu getirecekler mesela. Ve bu Türk tanımını kullanmadan bir çözüm olabilir. Çünkü P K K niye bastırıyor ya da Kürt siyasetçiler. Hani Türk, Kürt çift dilli. Tabii Erdoğan'ın bu konuda şey dedi. Çok, mesela geçen gün Türk, Kürt, Arap dedi. Bak ilk defa. Şimdi şunu sayıyordu. Türk'üyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, efendim şusuyla, busuyla falan diyordu ama ilk defa üç şey saydı. Türk, Kürt, Arap dedi. Ve bundan da vazgeçmek zorunda. Yani ne münasebet ya, yani Türkiye'de zaten Araplar da yaşıyor, Kürtler de yaşıyor, Lazlar da yaşıyor, Çerkesler de yaşıyor ama her birine ayrı aidiyet vererek anayasaya bunu sulamaz. Ve işte bu bir şans şimdi. Ben bu açıdan bakın. İki, genel af konusunda bir şans. Bunu yaparsa. Ama Türkiye'nin Suriye'deki şeyleri falan da o ilk baştaki gibi Suriye Fatih'i biz belirliyoruz, bunun abisiyiz, bizden başka falan, onların hepsi hikaye. Çünkü bu aynı zamanda Amerika ve İsrail'in baskısıyla yapılmış bir operasyonumuz. Abdullah Öcalan'ın ya da Bahçeli'nin böyle Abdullah da aa çok enteresan Devlet Bey de bunu söyledi filan. O değil.
Bu çok çaplı bir proje. Uzun süredir hazırlanıyordu. Ve ben size bunun defalarca anlatmaya çalıştım. on yıldır, on iki yıldır. Benim ilk kitabım Türkiye Yanıyor bunu anlatıyordu zaten. Bugünlere gelecektik. Bunları biraz bir olaylara daha böyle irdelemeye çalışanların gördüğü, Türkiye'de bir ben görüyorum falan demiş yok. Bunu Türkiye'nin gerçekten inceleyen, araştıran, bir biraz kafa yoran herkes bunu zaten görüyor yıllardır. İş buraya doğru geliyordu. Yani dünkü tamamen bir şov. DEM Parti'yle bu işin figüranı. Kurmaker. Yani birine yaptıracaksın. Zaten sevinci görüyorsunuz. Yani P K K silah bırakıyor diye Diyarbakır'da niye insanlar sevinç çığlıkları atsın? Böyle bir dertleri yok. Hayır, yeni kazanımlar geliyor. Artık federasyon bitti. Çürüyor o zaman yıllardır. Öyle özel bölgeymiş, ayrı muhtar bölge falan yok. İşte Suriye'nin kuzeyinde Kürt devleti kuruluyor. Ve buna Türkiye'nin karşı çıkması da mümkün değil. Uluslararası konuşuyorum, Türkiye'yi karşı değil. Çünkü artık orada o kovulacak değil. Bu Türkiye'ye zararlı mı? Ha, otuz sene orta tartış. Öyle öyle bir devletin olması Türkiye için bir tehdit mi değil mi? Yakın zaman, orta vade, uzun vade otur düşün. Ne olabilir? Onlara hiçbir şey demem. Ama şu anda yapacakları bir şey yok. İşte Erdoğan'ın iktidarı hem yereli perçinlemek için hem de bir sıra kamuoyunu oyalamak için bunu çıkar. Şimdi Erdoğan'ın elinde bir yol var. Ya direnecek, ben Cumhurbaşkanı olarak, çünkü o cümlesi e, eleştirildi bir şey oldu biliyorsunuz. Yani dikkat çekti. Yani biz de bu görevlerde bir, sürekli kalacak halimiz yok. Yani sağlığa, hakkı rahmetine ulaşınca falan diye sanki ölünceye kadar bu makamda kalacağım gibi söyledi. Ona öyle yorumlatıyorlar. Hayır öyle değil. Erdoğan'ın elinde iki yol var kardeşim. Ya direnecek ve tek adamlığa devam edip iki bin yirmi yediye kadar işi süründürüp ondan sonra aday olup kazanmayı planlıyor. Ya da demokratik sisteme geçecek. Ha bu demokratik sisteme geçmedi. Yarı başkanlıkmış, güçlendirilmiş başbakanmış gibi formüller arayacaktır. O ayrı mesele. Ama çok iyi biliyor. Seçimi kazanma ihtimali yok kardeşim. Ben bunu çok bakın, bu bir tahmin falan değil. Bu bir teşhis. Erdoğan'ın artık tek başına Cumhurbaşkanlığını kazanma şansı yok. Yani yüzde elliyi tek başına geçme şansı yok. O halde rota değişikliği yapacak. Ha olur, kendine iyi yararlı olacak şeydi. Parlamenter sisteme geçtim. Geçtiğimde de partim birinci ya da ikinci oldu. Ben her durumda iktidar alternatifiyim. İktidara yapışabilirsem gücüm devam etsin. Yapışamazsam o zaman da soruyor. Parlamentoda ana muhalefet diye oturur. Hava atar. Yani onun ister gelir ister gelmez falan. Yani o ayrı bir şey. Ama Erdoğan'ın başka çaresi kalmadı.
Onun için dün de söyledim yani C H P'de adaylık madaylık ya bırak. Başka artık patinaj yapmayın. Bak bize C H P temkinli yaklaşım, işte parlamentoda çözülsün. Bir yerli doğru yani şiddetle zaten karşı çıkmaması gerekiyor. Yapmaması da gerekiyor. Umarım yani bu ara görev içinde yanlış kararlar almayacaklardır, almamazlar. Ve en sonunda şeyi söyleyeyim, Devlet Bahçeli bak hala ortada yok. Şu kızıyorlar filan hemen Türk kafir sen dinimize bizim bir şeyimize başkanımıza dilimizi atacak falan filan. E geç arkadaş geç. Bahçeli nerede? Bak en önemli gün. Değil mi? Bahçeli'nin çıkışı yani ona yaptırılan çağrı üzerinde yani kendi kafasına falan değil. Yani kimse bile inandırılmaz. Ve zaten bütün göstergeler de açık. Yani işte Amerika Amerika dediler ki bu kim yapar? Abi en iyisi bu hani bir işi en muarızına yaptırırsın diye bir şey vardır ya. Hani ona vereceksin, o yazsın. Abi bu görevi Amerikan Bahçeli'yi görevlendirdi, yaptı. Şimdi nerede? Bütün bunlar bitsin diye mi bekleniyor sağlık durumuyla ilgili açıklama? E ben de merak ediyorum, vatandaş da merak ediyor. Yani böyle kuru kuruya efendim bu sağlık bunları görecek o işte M H P düşmanları, Bahçeli düşmanları, mahkum oldu. Ya mahkum olmak falan değil. Ve bu kadar önemli bir günde Bahçeli'nin daha mesajı yok biliyor musunuz? Bak hastalandığı sırada yok askında buğday, yok efendim işte bir, bir şey daha yaptı, açıklamalar falan yaptı. E bugün senin zaferin bak Nobel aday bile gösteriyor. Değil mi bir gazeteci? Nobel adayı, o Nobel adayı olsun diyor Barış, Barış'ı düğüne. E nerede Bahçeli? Böylece M H P artık bırak arkadaş korkmayın. Bahçeli ağır hasta da olabilir. Ya bunun bir şey yok. Sağlık ya hepimizin başına gelebilir. Neyi, neyi saklıyorsunuz? Onu da açıklanması gerekiyor diyorum. E, iktidarın e, o mağduriyetle seçim kazandığı ve yirmi iki yıl boyunca aynı mağduriyeti sürdürerek, bıkmadan üsenmeden sürdürerek e, her iktidarda kalmayı başardığı bir yirmi sekiz Şubat süreci. Tabii üzerinden çok zaman geçti. Belki bu izleyicileri çoğu hatırlamıyordur bile ya da ne oldu ne bitti. Yani yaşamıştır da insan tabii unutuyor. Ve e, hoş bir dönem değildi, doğru. E, ama bu ülke iktidarın mağduriyet edebiyatı yaptığı bile böyle e, İslam dininin ve yok edilmek istendiği, tüm bandı bacıların yerlerde sürüklendiği falan bir dönemde değildi. O günün e, anayasal hükümlerine göre sadece üniversitelerde, e, kamu alanında e, türbanlı olamazsınız dedilerek ve kız öğrenciler engelleniyordu. Zaten bütün şey oradan başladı. A K P bin dokuz yüz doksan birden itibaren, o zaman Refah'tı tabii, kadını keşfetti aslında. Bir kadını sürdü. Ya o tarihe kadar sorun var mıydı? Vardı ama belki çok aman aman büyümüyordu. Herkes kabullenmişti ya da zaten e, o tarihlere kadar yani seksenli yıllara kadar, özellikle seksenli yıllara kadar dinci kesim böyle kadını e, Okula göndermek istemezdi, evinde oturacak, sokağa bile çıkmasına izin vermezdi. O için yani genel olarak toplumda da öyle çok aman aman bir rahatsızlık yoktu. Yani zaten bir, o dinci kesim de kendini çok e, gerçek Müslüman zannedenler, işte o tarikatlar, cemaatler, şunları bunların etkisiyle e, kızlarını okula da göndermezlerdi. O yüzden bir sorun yoktu ama seksenlerin ortasından itibaren e, bu dinci radikal İslamcılar da işte İsmancılar daha doğrusu e, siyasal İslamcılar kadını keşfettiler. Ya toplumun yarısı kadın. Biz bunları niye sürmüyoruz diye işte ondan sonra bir şey seferberliği başladı işte. Ve genellikle üniversite mesela üniversiteye kadar hiç soru vermiyorlardı. Yani kızlarımız tamam ilkokul, ortaokul falan ama yani lisede artık buraya ermiş genç kızlar. Yani hiçbiri e, bir aileler türbanınla gideceksin, başını örtüp gideceksin falan demiyordu. Zaten o çapta kendini Müslüman görenler hiç göndermiyordu. Hani o eğitim başladıktan sonra da. Ama e, liseye kadar ki lisede on yedi on sekiz yaşında hepsi artık buraya ermiş, ergenliğe e, bulaşmış genç kızlar. E, böyle bir dertleri yoktu. Sadece on dokuz Mayıs'larda işte bir tabii liseliler katılıyor ya şeylere, törenlere. Vay efendim işte e, kolsuz tişörtlerle çıkıyorlar, bünye etek giyiyorlar falan diye. Ve bir, bir, bir takım buruldanmalar tattan böyle e, <clears throat> hele seksenli yıllarda filan iyice bir yükselen bir şey gösteriyorlardı, tepki. Ama işte doksanlı yıllardan itibaren e, Refah Partisi'nin de yükselişe başlamasıyla e, birlikte kadının daha aktif kullanılması ve türbanıyla gösterilmesi e, projesi e, uygulandı. Ve işte e, tabii bunun en hassas yeri devlet dairelerinde henüz cesaret edemiyorlar. Ama üniversite, üniversite eğitim tabii bir şey de çok ve ne derler? Ne? Eğitim de çok önemli bir şey. Yani siz efendim başında örtü var diye bir insanın eğitim hakkını nasıl elinden alırsınız? Oradan nice işte mühendisler, doktorlar, hukukçular, öğretmenler çıkacak. Siz bunlara nasıl engel olursunuz? Ya işi biraz tabii duygusal tarafında kullanarak bir çeşit bir kampanyaydı. İşte yirmi sekiz Şubat buna karşı üniversitelerde sade bir de işte o zaman şimdi böyle çok özgürlükçü, böyle kendini demokrasiye Erdoğan'ın e, müridi falan olan yazar çizer takımı. O zaman hep şu diyor. Ya kardeşim biz e, genç kızlarımızın eğitim hakkı savunuyoruz. Yani kimse yok devlet memurları da yok efendim askerlerde, polislerde ve kadınlar türbanlı olsun falan demiyor ki o zaten olmaz. Ama eğitim hakkını nasıl alırsın? Tamamen bu. Yani bunlardan biri Ahmet Hakan'dır. Yani bir geçmişteki yazıdan okursa daha utanır mı bilmem ama yani o zaman öyle diyorlardı. Ha şimdi sorarsan efendim o gün itibariyle öyle demek zorundayız falan derler. Yok öyle değildi. Hepsinin temel amacı aslında Türkiye'yi bir İslam devletine dönüştürmek ama işte adım adım onu keşfettiler. Ki Fethullah Gülen cemaati burada çok önemli.
Onların yaptığı bir operasyondur bu. Mesela Fethullah Gülen ve yirmi sekiz Şubat döneminde ve öğrencilerin türbanlı okula gitmesinin çok da ve mecmui olmadığını falan söylüyordu. Çünkü daha uyanıktı onlar. Yani türban olayını öne sürmek yerine yavaş yavaş biz kadro açıyoruz. Kardeşim bak bütün kendi adamlarımızı öyle ya da böyle sınavlarda yardım ederek, ki destek vererek, şu yaparak bu yaparak sızdırıyoruz zaten. Yani devlete sızıyoruz. Ne diyordu? Her yerde biz olacağız ama asla kendinizi göstermeyeceksiniz. İşte o bir planla bu taraftan türban tahrik ediliyor, öbür taraftan da aman filan deniyor. Ve böyle bir mağduriyet bırakıldı. Bakın yirmi iki yıl geçti hala aynı muayene. Hala bir şey olunca yirmi yirmi yedi Mayıs, işte yirmi sekiz Şubat, yok işte türban, türbanlı bacılarımız falan edebiyatı sürüyor. O dönem çirkin şeyler yapıldı mı? Yapıldı. Yani onu ki o dönemde ben şiddetle karşı çıkanlardandım çünkü şunu görüyorum. Da burada tehlikeli bir gidiş var. Türkiye siyasal İslam'a doğru götürüyor. Merkez sağı yok etmeye çalışıyorlar. Çoğu zaman işte D H P'de Tansu Çiller hükümeti var, ANAP var falan. Onlar sağ unsurlar. Yani dedim ki bak merkez sağ Türkiye'de kaybolur ve bu daha e, siyasal İslam'daki kesime kayarsa Türkiye birdenbire kamuk değiştirir. Onu şey yapıyordum ve müthiş bir savaş veriyordum. Ve o yüzden de hani gerek o dönemin işte TÜSİAD'ı, askeri ve tabii medya kuruluşlarının da üstüne uğradım. Ve uzun bir süre e, yirmi sekiz Şubat tavrım nedeniyle de hani işsizlik yaşadım ve açıkta kaldım, çok eziyet de çektim. Ya bunu bilen biliyor zaten. Ama sonuçta ne oldu? O günkü o benim direnişim, o e, anlatmaya çalışmam, ya yanlış yapılıyor. Bu, bu şekilde yapmayın bunu dediğim. E ne oldu? A K P iktidara geldi. De tam tahmin ettiğim gibi merkez sağ yok oldu. Bakın bugün yeni kurulmaya çalışılıyor. O da biraz fazla milliyetçi, böyle bir e, Türkçü falan havaya bürünüyor. Yani bir klasik merkez sağ e, ideoloji değil, daha böyle radikal Avrupa'daki gibi işte hani ırkçılığa belki kaçacak kadar ve aşırı milliyetçi akımlar sağ, merkez sağ gibi algılanmaya başlandı. Ama sonra ne oldu? Türkiye büyük bir şekilde e, siyasal İslam'a kaydı. A, oy olarak işte A K P bir dönem yüzde kırk beşlere kırk yedilere kadar falan çıktı ama bugünkü e, manzaraya baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi dahi hepsi bu siyasal İslamcı akımın ve ideolojinin etkisi ve baskısı altında. İşte o nedenle zaten mesela C H P'de büyük tartışmalar var. Kardeşim parti Atatürk'ü unuttu deniyor. Laiklikten hiç söz edilmiyor deniyor. Yani bugün laiklikten konuşmak ve benim işte okullardaki eğitim sistemini eleştirmek filan bir anda halkı kin ve nefrete e, itmek, ayrımcılık yapmak e, ve işte dini değerleri aşağılamak falan gibi algılanıyor. Yani bugün kardeşim böyle ayı kovudu ortaokulda türban mı takılır derseniz dediğiniz an savcılar harekete geçiyorlar. İslam dinine hakaret falan diye.
Onun için de C H P bile kendini siyasal İslamcılara da hoş gelecek bir potada konumlandırmaya çalışıyor. Onun için işte İmamoğlu'su da, Özgür Özel'i de, zamanında Kılıçdaroğlu'su da hepsi böyle fotoğraf verecek bir zaman hemen bir yanda ya sonda ya da sonun adam türbanlı kadın koyuyor. Gel bak biz hiç karşı değiliz bunlara filan. Ya böyle göstermelik şeylerle olmaz, saçmalık ama ne yapalım, Türkiye'yi bu hale getirdiler. Olmuş bir yirmi sekiz Şubat hatırlatması yapmak istedim. yirmi sekiz Şubat'ın bazı uygulamaları özellikle C R büyük sermaye, TÜSİAD başta olmak üzere ve o dönemin hakim medyası işte Sabah, Hürriyet grupları falan da katkısıyla asker çok güzel kullanıldı. Asker o dönemde de hakikaten yani bana böyle bir şey geliyordu. Hırs. Ve askerin bizi yoktu. Asker korkusu yaratılıyordu. Bunda hoşuna gitti işte o dönemin komutanları, çevik diller falan hoşuna gitti onlar da böyle yani hani. Çünkü herkes gidiyor işte paşam bizi aman ha bu dincilerin eline bırakma filan. Onlara böyle gidiyorlar, sarılıyorlar işte ağlaşıyorlar filan. Onların da hoşuna gidiyordu ama hani hep delice asker değil o değil. TÜSİAD ve ilk medyanın o zamanki e, ana akım medyanın ortak eylemidir. Askerle bu işte çok güzel piyano olarak kullanıldı. İşte ondan sonra da o çok güzel kotarıldı o cemaat. O kadar iyi ilişkilerdeydi ki medyayla.